Haftanın içinden herkese merhaba. İş dünyasından gelişmeleri sizler için aktarıyoruz. LC Waikiki Avrupa'da 5 milyar liralık yatırım yapacak. Yönetim Kurulu Başkanı Vahap Küçük, 2025'te lojistik ve dijitalleşme alanında 5 milyar TL'lik yatırım yapmayı planladıklarını söyledi. Ayrıca firma 2026'da Avrupa'nın en başarılı 3 moda perakendecisinden biri olmayı hedefliyor. Dünyanın 3. otomotiv grubu doğuyor. Çin'in agresif rekabeti otomobil üreticilerinin iş modellerini yeniden düzenlemeye zorlarken Honda, Nissan ve Mitsubishi birleşme yönünde ilk imzaları attı. Daha önce Nissan ve Honda ortak holding şirket kurulması noktasında anlaşmaya varmıştı. Mitsubishi de bu entegrasyona dahil olma konusunda Ocak 2025 sonuna kadar sonuca ulaşmayı hedefliyor. Çetin Tecdelioğlu, İMMİB'in yeni koordinatör başkanı oldu. Türkiye'nin ihracatını arttırmak ve ihraç ürünlerini çeşitlendirmek için çalışmalar yürüten İMMİB'in yeni koordinatör başkanı, İDMİB Yönetim Kurulu Başkanı Çetin Tecdelioğlu oldu. Ahmet Güleç yeniden MOSFED Başkanlığı'na seçildi. Türkiye mobilya sektörünü hak ettiği yere taşımak için birçok proje yürüten MOSFED'in kuruluşunun 10. yılının kutlandığı 4. olan genel kurul toplantısında Ahmet Güleç oy birliğiyle tekrar başkan seçildi. Kurtaran Ev Derneği'nin çip ve karne sponsoru Hepsiburada desteğini 2025'te de devam ettirme kararı aldı. Patili Dostlara destek kampanyasını yeni yıl konseptiyle güncelleyen şirket, müşterilerini yılbaşında sokak hayvanlarına mama hediye etmeye davet etti. Hepsiburada kışın mama ihtiyacı artan sokak hayvanlarına verdiği desteği müşterilerinin katkısı ve dayanışmasıyla büyütmeyi hedefliyor. Termosan Çelik, Çinli ortaklarıyla yeni yatırımlara imza atıyor. Günde 40 bin adet termos üretim kapasitesiyle kurulacak olan Termomak Çelik, Şanlıurfa'yı termos üretiminde çok önemli bir merkez haline getirecek. Termomak Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Nuri Yılmaz, 25 milyon dolar değerindeki yatırımı Türkiye'ye kazandırdıkları için çok mutlu olduklarını belirtti. Geleceğin tasarımcılarının belirlendiği Futuretex İstanbul'da kazananlar belli oldu. 19 yıldır İTİB tarafından düzenlenen yarışmanın ilk 3 finalistine para ödülünün yanı sıra yurt dışı eğitim hakkı da verileceği açıklandı. TİM Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Gültepe, artık markaların ülkesi Türkiye'yi inşa etme zamanı geldi dedi. Hayata sağlıklı bir adım, yağ yakan diyet kabak çorbası. Sosyal medyada son zamanların trend konusu olan kabak çorbası vücudunuzdaki toksinlerin atılmasına yardımcı oluyor. Uzman diyetisyen Elif Melek Avcı Dursun, sağlıklı beslenme alışkanlıklarının küçük ama etkili adımlarla hayat kalitesini artırabileceğini vurguluyor. Kimya Teknoloji Merkezi kapılarını geleceğe açtı. İKMİB, Vizyon 2030 stratejisi doğrultusunda Türk kimya sektörünü geleceğe taşıyacak bir ilke daha imza atarak Kuluçka Merkezi ve Ar-Ge çalışmalarını ev sahipliği yapması için teknoloji merkezini kurdu. İş dünyasına dair gelişmeleri aktardık. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.